Arkadaşlar, e, videoya başlamadan önce ufak bir isteğim olacak sizden. Ben Kick'te canlı yayın açmaya başladım. Yani hesabım vardı ama açmıyordum pek. Kick'te canlı yayınlarımı beklerim. Herkese tekrardan teşekkür ederim ve videoya geçelim.
Okay, I can I protect your body if you wanna ult. Sorry, don't ult now. Oh, rotation.
Kaçış yok.
C, C, A, C, A, C, A, C A.
Salak lan bu.
Ya ne diyorum, bir dikkatimi dağıtma bir ya.
Uç bakalım.
I have B, I have B.
Oo, all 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 mid, all mid.
All mid.
İleriyi tarıyorum.
Okay, just stay.
Şok oku.
Allah Allah. Yeter la.
Bak şimdi bak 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 olayı kes.
Şurası.
Şimdi bak olayı kes.
Bana avcı derler.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
One shot, one shot, one shot.
Karşımızda Kalmadı.
Gördün mü? Bu galiba fake galiba, gelen giden yok.
Siz be, ben bekleyeyim yine de bilirim.
Sensör duvar mı var, attım her bok işte abi. Allah pardon.
Bura bura kuruyor.
Şok oku.
Spike yerleştirildi.
Şok oku. İleriyi tarıyorum.
Sarı arkasını şokladım. Öldü.
Mid'de. Chamber arkanızdan gelebilir arkadaşlar.
Arkadan gelecek zaten, girebilir değil, direkt gelecek.
Bir düşman kaldı.
Mid'de çöz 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 çöz. Kafa attım. Öldü.
Şok oku. Şok oku.
Spike B'de düştü.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı. Tamam.
Dönüyor bunlar yüzde yüz.
Kanka alta şey gelme.
Kanka görürsün bak ya midden sızacak ya direkt girecek, gördün mü?
Bana görüldüler.
seksen.
Son otuz saniye.
Mid'den sızabilir ha, söyleyeyim. Chamber yok.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Chamber orada mı?
Dolduruyorum.
Orada.
Bir Kaldı.
Kaç kanka?
Ölür ölür.
Ölüm soğuktur dostum.
Drone açayım mı?
Drone gönderiliyor.
Ha, backside. Yukarıda, biri de yukarıda. Burada.
Şurası. Temizlendi.
Amına kodumun aptalı.
Dolduruyorum.
Gitti.
Mid'de.
Bir düşman kaldı.
Ot. B gelecekler dedim değil mi ben sana?
Bomba!
Görüş sağlıyorum. Buraya.
Kanka Reyna.
Çok oku. Uç bakalım.
Chill, chill, chill. All three, all three.
O kadar.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Oo helal amına koyayım.
Gördün.
Şimdi çök.
Orada kal.
Kanka
Yenildi.
Gelemezler daha amına.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ana kodum otuz jet.
Giriyorlar. Kanka çok kötü yaptın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok oku. İleriyi tarıyorum. Etkisiz. Görüldüler.
Özde.
Allah!
Alırsınız ya.
Gösterme Cypher, line-up'ım var.
Çok oku.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Görüldüler. Karşımızda kimse kalmadı.
Ne var la?
Jete bıçak atıyordum amına koyayım. Yüz vurdum.
Eee <laughs> yani ben ne yaptım amına koyayım?
Çok okuna gitti amına koyayım.
Geliyor. Kaçın bence.
Şurası.
Kanka sen nereye koydun?
Ultiyi de çekeceğim. Benim ulti var.
İlk ben atayım da bekle. İlk ben atayım dur.
Şok oku.
Bekle.
Buraya.
Tamam şimdi at ultini.
Ultim hazır. İleriyi tarıyorum.
At. At.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Bana avcı derler.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Var mı kamera? Var. At.
Şok oku. Şok oku.
Fake make olabilir mi?
Yedi kanka. Yedi bayağı yedi onunla.
Görüş sağlıyorum. Etkisiz.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Üçü tamam.
Tabii.
Çık.
Helal.
Gözümden kimse kaçamaz. Bana avcı derler.
Enter'ı aldım.
Geliyor tut.
Şok oku. Tuzağımı buldular.
Ultim
Dolduruyorum. Öl. Buraya.
Görüş kısıtlanıyor. Gençleştim resmen.
Spike yerinde.
Açılma.
Drone gönderiliyor.
Lan C'ye tekrar bastım.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam. Ultim hazır.
Aa ananın koşarken hesaptı.
Sis atıyorum.
Haydi.
Görüş sağlıyorum.
At.
Spike düştü.
Alın bakalım.
Uç bakalım. Burası.
Smoke işi yok.
Sesleri
Burası var, işaretledim. Vurdum bak, birini işaretledim ha. Kayıt yok. Aa ne oldu lan?
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Nereye gitti?
Canavar geliyor. Avcı derler.
Al sana ulti.
Uç bakalım.
Dolduruyorum.
Kaçış yok.
Aa dayı.
Spike ortada düştü.
Uyu kardeşim.
Ayakta kalan son oyun.
Aç kaç buna doğru. Ama dokuz mermim var.
Ayakta kalan son oyun. Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
B tarafındaydı en son.
Gizlice bakmak yok.
Spike midde mi? Heh.
Gizlice bakmak yok.
Ananı!
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.